Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kimse yok çünkü tek başıma oynayacağım. Neyse hadi başlayalım oyunumuza bak. Bu ne ki bakayım? Hmm, tamam. Paramı biriktireceğim, yani zü- zümrütleri biriktireceğim. Daha çok şey almak için. Neyse hadi başlayalım oyunumuza. İnşallah ölmem çünkü kaybediyorum hep. Hep kaybediyorum. İnşallah Nita ile kazanırım. Nita mı Mita mı anlamadım. Ah. Kır sandıkları, kır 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 kır. Ay. Neyse, aldım gitti. İnşallah kimse görmemiştir. Oh, görmedi, görmediler, görmedi. Görmedi, görmedi. Görmediler. El Primo'yu alsaydım keşke ama. Gel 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 gel. Gelsene oğlum, gel. Ananı ananı. Neredesin oğlum? Ananı, öleceğim öleceğim. Hayır, kaybettim. Of ya, kaybettim. Neyse. Üçüncüsü oldum neyse. İnşallah kazanırım da. Aa, bir şey geldi. Bu ne? El Primo'nun şeyi. Ücretsiz. Aa, yeni şeyler. Yeni şeyler gelmiş. Şunu oyn- şurada oynayacağım. Neyse oyunumuza başlayalım hızlı hızlı. Aa, üç kişiyiz. Oha, yabancı bile var. Bu galiba bizim taraf. Ha tamam.
Oğlum sen bizim takıma nasıl cüret ediyorsun? Anan. Ha, ölüyorum lan, ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum lan. Oh, altı yüz yedi zümrüdümüz oldu. Bir de bende. sekiz oldu. Hadi, hadi kazanabiliriz. Ananı ölüyorum lan. Hayır. Oğlum oynamayı fazla bilmiyorum. Her tarafa bakınıp bakınıp duruyorum. Ananı ölüyorum. Hadi. Oh yes. Kazanıyoruz lan, kazanıyoruz. Hadi. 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 on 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 oldu. Ananı ananı. Kazanıyoruz. Hadi on üç oldu. Yes be, kazandık. Yes. Kazandık. Bak. Yine oynayacağım bu. Neyse, çıkış. Olmadı. Ücretsiz diyor. Yok, olmayacak. Bunlar ücretsiz bu şeyler. Neyse. Biz başka şeyle devam edeceğim. Bu. Annemin telefondan oynadığım için böyle. Bu ne? Ne çıkıyor? O, o ne? O ne? O ne? Oha, Brock. Ama Brock'un şey galiba mavisi vardı. Şimdi de pembesi Brock'un. Bende tabletteki şey Brock'un şeyi vardı. Mavisi. Neyse bu. Neyse. Yok ya, güç vermeyeyim. Böyle kalsın. Hadi devam. Şuna dikkat. Dikkat vallahi. O zehirci mi ne? Ona dikkat. Adını bile unuttum. Ananı. O korkak. Ananı. Of.
Oh, delireceğim. Vallahi. Vallahi delireceğim. Neyse. Ananı. Lan ölüyorum. Canım çok az. Canım çok azaldı ya. Al işte. Hadi kazanırız. Elmasları toplayın. Oğlum bununla oynamaya pek alışamadım. Yes hadi. Aferin. Ay. Yenilme, yenilmeyiz biz. Yenilmeyiz. Yenilmeyiz. Aferin aferin. Yes hadi. Hadi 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 hadi. Hayır. Hayır. Kaybedemeyiz. Kaybedemeyiz. Hayır. Kaybedemeyiz. Kaybedemeyiz. Yes be, kazandık. Kazandık. Birinci mi olduk? Bakalım. Yes. Yes be, kazandık. Brawl Stars'ı uzun süredir hiç oynamıyorum arkadaşlar. Hiç oynamıyorum zaten. Özlemişim Brawl Stars ha. Annemin telefonundan oyn oynayabiliyorum. Ama tablette indiremiyorum tabi. Neyse. Neyse böyle devam edeceğim. Sonra başka şey ya da oğlum nasıl şey oluyordu? Ha buradan. Unutmuşum bile ha. Unutmuşum <sighs> oyunu. Oynamıyorum ki. Neyse. Sherry. Cherry. Cherry mi? Sherry mi? Anlamadım. Hadi. Hayır hayır. Of ya öldüm. Hayır. Hadi kazanabiliriz. Kazanabiliriz. Hadi. Hadi. Hayır. Kırmızı da şu an. Görebiliyorum. Hadi. Tamam. Hayır hayır. Al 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 al. Aldım şu an. Yes be. Girdirdim.
Anan ölüyordum az kalsın. Az kalsın ölüyordum. Baliş hesap hadi. Lan niye ona veriyorsun? Kaybedeceğiz şimdi. Yes be, kazandık. Yes, kazandık be. Oha. O da ne? Oha lan çok güzel. Bal hesabın topu bal hesabı. Bu ne? Bu ne? Bir şey yaptı. Bu ne? Bakalım açalım. Aa, para verdi. Oha! Merhaba. Merhaba. Sana da merhaba. Türkmüş yani. Kızan Türk vallahi. <laughs> Neyse uzatmadan geçelim. Hayır, hayır. Yes be. Atabildin sonunda. Hadi, hadi. Hayır.
Suudi. Suudi sesi kes.
Ha, ne oldu?
Uykumu da attım ben.
Neyse. Hayır ya, kaybettik. Bu arada annem uyuyor. Sessiz olalım lütfen. Of, kaybettik neyse.
It's time to level up.
Ha, bu ne? Kusura bakma. Bir dakika, sorun değil yazalım. Bir dakika. Kız mı erkek mi bilmiyorum ama e, sorun değil yazacağım da. Nasıl yazılıyordu? Bir dakika, tamam. Anladım.
Woo! Let's go.
Okey yaptı.
Time to move to the boombox groove. Don't be bad.
Aa! Ş- şeyimin bitmesinden nefret ediyorum. Ka Yeniden doğuyorum. Hazır. Yes. Hop, pardon.
Let's go.
Özür dilerim. Neyse. Hayır hayır. Oh. Aferin, aferin. Aferin be. Oy. Yıldız oyuncu Bali hesap. Bali hesabı bayağı sevdim ha. <laughs>
Let's go.
Bir dakika. Bir dakika. Çok iyiydi yazalım. Çok iyiydi. Teşekkürler. Rica ederim, yok mu? Bir dakika. El Primo seçiyorum.
Buenas noches. Pain and for glory.
El Primo seçtim. Maalesef galiba şey yok. Oğlum keşke şey olsaydı. Topu neydi? Kısa saçlı vardı ya. Şey aa, oraya arkadaşlarına bak. Galiba arkadaş mı ne, robotlarına bakıyorduk. Oğlum. <laughs> Oğlum fazla El Primo da şey değilmiş. Beğenemedim pek. Bir dakika. Oğlum bir git. Yes be. Arkadaşlar bunlar doğmadan hemen. Yes be, kazandık. Yani ben attım. Topu attık be. Attım. O kaç tane Jessie'mi anlamadım. Neyse. Bu fazla şey değilmiş. Şöyle.
Brock seçiyorum. Oha. Kız niye oldu öyle? Kız ne? Kız mı anlamadım. Ama neyse. O niye olmuş? Oha. Balisa bayağı bir şey yapmış. Neyse. Ananı, ananı ölüyorum. Çok azaldı canım. Az, canım azaldı. Hadi hadi. Ay, evet. Yes. Neyse. Birisi yabancı. Yes. Arkadaşlar videoyu bitireceğim birazdan. Hayır, kaybettim. Daha kahvaltı bile yapmadım ya. Hayır, top kırmızıların elinde. Hayır hayır hayır. Ölmek istemiyorum. Kazandık. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim biraz. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geliyorum. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi bir dakika. Oha, Jesse geldi. Ender. Poco. Süper Ender. Oha. Jackie, Jackie ha. Jackie'yi almamışım. Jackie'yi de almam lazım. Evet arkadaşlar. E, bir dakika. İyi oyunda yazıyorum. Gitmem gerekiyor. Görüşürüz yazdım. Şimdi e, <clears throat> videonun sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın ve e, bu hafta oynuyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Neyse, bay bay. Ha tamam. Bir oyun daha. Bir oyun daha. Bir oyun daha diyor dedi. Ben de kabul ettim.
Galiba kız benimle oynamayı sevdi. Bilmiyorum ama Balisap benimle oynamayı sevdi galiba. Hayır, kaybediyorum, kaybediyorum, hayır. Arkadaşlar o kızın adını bilmiyorum. Topu oynadığım şeyle, karakterle. O, onun adını bilmiyorum, unuttum ya. Hayır, kaybediyorum, hayır. Kaybetmek değil, ölüyorum. Yes, kazandık. Neyse, videonun sonuna gelelim. Bu e, like attıysanız, abone olduysanız, yorum attıysanız, bildirimleri açtıysanız, e, e, onları yaptıysanız hmm, çok sevinirim. Ve bye bye.